Improve your Turkish. Dinleyiniz ve okuyunuz. Renkli hayatımız. Renkler bizim hayatımızı güzelleştirir. Gökkuşağı birçok farklı renkten meydana gelir. Sebzeler ve meyveler de çok renklidir. Elbiselerimizi de unutmayalım. Onlar da epey renkliler. Kırmızı güçlü renklerden biridir. Birçok meyvenin rengi kırmızıdır. Kiraz, çilek, nar, ahududu. Sebzelerden kırmızı olanlar domates ve biber. Tabii çiçek ve gülleri de saymalıyız. Güneş gibi sarı renkli mısırı, muzu ve limonu da unutmamalıyız. Hayatımızın renklerinden biri de mavidir. Güzel bir havada gökyüzü, denizler ve göllerin rengi mavidir. Mavinin de farklı tonları vardır. Gece mavisi, Türk mavisi, gök mavisi gibi. Siyah ve beyaz iki zıt renk. Bütün renklerin en koyu noktası siyahtır. Gece siyahtır. Siyahın zıttı beyazdır. Bulut ve kar beyazdır. İlkbahar mevsiminde çevremiz yeşil, hatta bazen yemyeşil olur. Ağaçların yaprakları ve çimenler yemyeşil olur. Yemyeşil doğayı seyretmeyi çok severiz. Bu bizi dinlendirir. Ağaçların yaprakları yeşildir ama gövdeleri ve dalları çoğunlukla kahverengidir. İçtiğimiz kahve de kahverengidir. Unutmamamız gereken renklerden biri de gridir. Bacadan tüten duman veya evlerimizin çatısında hoş sesiyle öten güvercinler gibi. Bazen de yağmur getiren gökyüzündeki bulutlar gri olur. Bütün renkler bu kadar mı? Tabii ki hayır. Başka renkler de var. Örneğin pembe. Hepimizin sevdiği Pembe Panter çizgi filmi ve vazolarımızdaki pembe güller. Hayatımızın bir başka rengi de mordur. Bazı çiçekler mordur. Patlıcan, mor lahana, yaban mersini, böğürtlen, mor üzüm, morun farklı tonlarını bize sunarlar. Bir de değer kaybetmeyen renkler vardır. Altın ve gümüş gibi. Hepimiz altın ve gümüşten yapılan takıları severiz. Peki sizin renginiz hangisi? Okuyunuz. Daha fazla video seyretmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.